Niye uyandın bu saatte? Hı? Hani saat kaç? Saat altı otuz beş geçiyor. Bakalım hadi. Açamıyor musun? Hadi aç, hadi aç. Abi de gelsin yardım etsin. Abisi onu götür. Tamam onu bırak.
Dur.
Hadi aç. Yavaş, dikkatli. Musti ne zamandır bunu istiyordu arkadaşlar. Ve sonunda aldık. Oo, bıçak lazım valla. Niye pembe? Aa.
Pembe değil değil.
Tamam anneciğim bıçak getir.
Bıçağı
Anne bu
Anneciğim bıçak.
bırakırsan eline
pembe.
E hadi aç.
geçiyor.
Anne bu pembe.
Tamam yavaş dikkat.
Anne.
Dur.
Yavaş ama yavaş Musti.
Dur yavaş Mustafa.
Anne. Hoca bana ne yaptı?
Hoca sana ödev yaptı.
Evet abi.
Şımarık.
Abla yazan
Hamza yere koy anneciğim, görmüyoruz.
Anne bak.
Hı.
Kim var?
Bak bu babaymış üstünde.
Hı. Babam yazdı.
Bak.
Babam Suat aldı.
Hmm, vallahi paketleme harika.
Oha! Ama şapkası var.
Bak bu şarjlıymış.
Hmm, evet. Şey yavaşça bunu da açalım.
Sarı.
Dur açmadı.
Anne sarı.
Şöyle
Kopar kopar yere bırak kopar böyle yere bırak kopar.
Ama kafası.
Hı.
Ama kafası var kafası.
Tamam. Yavaşça.
Şapkası.
Tamam bu kadar.
Bu kablo.
Bunu nereye takalım? Bu onun boyun. Ha bu şapkası, bunları takalım.
Ben biliyorum biliyorum.
Dur takalım bunları. Bunu yapıştıracağız.
Takmasak mı?
<laughs> Köpek.
Ay çevir bir bunu.
Eşek.
<laughs>
Köpek. Sevin abla.
Şevin abla.
Anne konuştu.
Allah.
Getirdim bunları buraya takalım.
Evet Şevin abla. <laughs>
Eşek eşek.
Ne zamandır istiyordu bunu. Neyse sonunda sipariş ettik.
Şapkan var.
Evet onu yapıştıralım ama dur ablalar gelsin.
Yapışmıyor ki bu. Bu böyle
Tamam hadi ben burayı şu küçük makineyle makine edeyim, devam edeyim.
Şapkan var. Kadın.
Hamza sen de kuşları yerine koydun değil mi? Tamam.
Anne baba.
Hamza bırak acıtacak, kıracak.
şapkan var.
Hı. Tamam.
Anne bunu çıkar.
Durdu da öyle yapma. Tamam o onun atkısı. Dur yapayım dur.
Şeylerinin yapçı.
Hadi konuş onunla güzel.
Yapçı eşekli.
Ramço nasıl eşek oluyor anneciğim? Dayıdır Ramço.
Var var.
Tükürüğünü yut. Mustafa küfür yok.
Küfür yok. Eşek, eş, köpek.
Tükürüğünü yut. Bir de düzgün konuş.
Eşek, köpek. Anne eşek köpek söyledi.
Evet çünkü sen söylüyorsun. Yırtacaksın şapkasını. Bak duşa koyacaktım Mustafa'yı.
Anne bunu dışarı koy.
Ama hayır, o duşa girerse bozulur.
Ay bu her şey tekrar mı edecek böyle?
Evet. Ne yemek yapalım Gülda, hiç yemeğin adı yok.
Evet.
Ne istiyorsun? Şey yapayım mı? Kö- kadınbudu köfte patates. Musi köfte patates yapayım mı? Hem biraz şey de vardı, eski pilavımız. Batman'a gitmeden önce difrize koymuştum.
Anne evet.
Hı?
Evet.
Annem şapkayı eziyorsun yazıktır. Mustafa'nın yüzü her yeri çikolata. Ay temizlik yapmam lazım. Bir sürü iş var.
Keşke deseydin içecek alırdım.
Ne içeceği alacaktın?
Yemeğin yanına.
Ayran yapacağım yemeğin yanına. Ayran da yaparız. E yapma annem, yazıktır.
Anne ben ben büyük yaptım.
Tüm bacağı yara bere.
Anne düştü.
Anne. Tamam anne gitsin mamak yapsın.
Yap.
Hadi sen burada arkadaşın.
Namaz yapın annem.
Evet de bakayım.
Eşem.
De bakayım Sevim abla.
Sevin abla konuşsun.
Komşu. Peki Sevim Hanım.
Sevin Hanım.
Şimdi aşağıdan çocuklar beni çağırıyor ya, işte Hamza'yı şikayet ederken ya da işte Mustafa bir şey yapmış kendini ıslatıyor bir şey.
Eşer. Ar, ar, Sevin Hanım.
Herkes oradan şey diyor ya, Sevim abla, Musti de öğrenmiş Sevim abla diyor bana. Çok hoşuma gidiyor ama çok güzel söylüyor. Hadi ben mutfağa gidiyorum, mamak yapıyorum. Evet hanımlar, ben dışarıya çıktım. Vallahi belim öyle bir ağrıyor anlatamam size. Dedim eczaneye gideyim ağrı kesici alayım. Emrah da evde yoktu. Karşı komşum da evde değildi. İsteyeyim ondan. Bir ağrı kesici alayım. O ara eşim aradı işte. Dedi ki işte Sevim Ayşe abla gelecek görümcem. E, haberim yoktu. E dedim bir şeyler alayım, evde eksikler var falan dedi. Yok hani dışarıda yeriz olmadı. Ondan sonra onları da konsere gö- götürürüz. Söyledim mi bilmiyorum. Cem Adrian'ın konseri var bugün. İşte Ayşe abla da oraya gidecek. Ben gidemeyeceğim. Belim çok ağrıyor. Ee, yani şu an tam net değil bilmiyorum. Belki yemek de yapabilirim. yapabilirim. Belki dışarıya da çıkabiliriz. Bilmiyorum. Şimdi buradan bir arkadaşa da uğrayacağım. Hicret'e bahsetmişimdir muhtemelen size çok. Onu da bir görüp eve geçeceğim zaten. Gülda da benimle. Çünkü onunla kızı, e, Gülda, onun kızıyla Gülda çok yakın arkadaşlar. Yani benim arkadaşım. Dolayısıyla onlar da böyle çok yakınlar yani.
Onu da bir görüp bir kahve içip eve döneceğim. Çocuklar evde zaten. Yani bir gözümüzü açıyoruz zaten. Hamza evde. Eğer ben altıdan sonra uyursam yedide gidiyor zaten. yediye on kala. yediden sonra uyursam tüm işlerim kalıyor Hamza'yla. O yüzden e, böyle arkadaşlar dedim size de onu söyleyeyim. Böyle aniden gelişti. Yani önceden haberim yoktu Ayşe abladan. Artık evde inşallah görüşürüz. Baba lastikçi kapalı, oraya gir. Gelirsin ha.
Yarın ders falan var mı işte? Var tabii ki. Var. Var ya rızık bunlar. Belki ortamı beğenirsin. Cem Adrian Diyarbakır'ı çok seviyor.
Hı?
Eskiden eskiden çok sık geliyordu.
Fena değilmiş ya.
Çok sık hayalde çıkıyordu sürekli.
Bu biber bize yetmez.
Cem Adrian.
Mustafa elini değmesin, nasıl sıcak?
Yo.
Soğan soğan.
Benim tek ciğerdim.
Tamam. He? Tam yemek yiyelim ondan sonra.
Ver onu bana.
Hamza'nın.
Dolma vereyim biraz. Tamam, yemek ye yemekten sonra. Yok bir kere çekme sen ye.
Küstün mü? Musi küstün mü? Bu ne soytarı? Adana'nı bitirmedin sen. Bak Nisa yiyor. Kuzum. Nisa yiyor. Nisa yiyor senin Adana'nı.
Evet, biz nereye geldik şimdi? Sezai Karakoç Kültür Merkezi'ne geldik. Burada Cem Adrian'ın konseri var. Musti! Ay Musti yine kaçtı. Hiç baş edemiyor Musti ile. Hiç senin gibi değil Hamza. Ee, görümcem ya Ayşe abla ve kızlar e, konsere gittiler. Ben gitmedim. Ayşe abla çok ısrar etti gel gel diye ama ben yok dedim. E, çünkü çocuklar biliyorum eşimin canını sıkardılar. O zaman da ben bir şey anlamazdım zaten. Öyle bu arada yemeğimizi yedik ve buraya geldik. Şimdi onları bırakacağız. Hatta bıraktık sayılır. Eşim geldi sanki. Benim belim çok kötü ağrıyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. O yüzden zaten dışarıya yemeğe gittik. Çünkü yemek yapmam biraz zor gibiydi. Mümkün değildi. Diyeceksiniz ki niye yürüyorsun? Ama dışarıya çıkabiliyorsun. Gerçekten hiç eğilemiyordum. Çok yorulmuştum. Bir de Ayşe abla böyle dışarıda yemek yemeyi falan daha çok seviyor. Daha çok hoşuna gidiyor. Öyle. Görüşürüz.
Yok oğlum, şarj yok.
Şarj yok annem, şarj yok. Bir şey annem. Ne?
Ayakkabı mı kaybolmuş?
Ayakkabını, ışı, ayakkabını mı arıyorsun? Telefonun ışığını açayım, ayakkabını mı bulacaksın? Giydin mi? Tamam, tamam. Tamam anne. Tamam iniyoruz. Anlamadım. Yatıyordum. Yatacaktım neredeyse. Amcan aradı. Evet aşkı var. Evet. Bugünkü vlogumuz Eltim'in evinde. Ne kokusu? Ay!
Böyle ekşimiş kokusu mudur ne?
Oturamıyorum. Ekşimiş, kaynatmadın çok.
Kaynattım önce.
E, elim temiz ha.
Yiyeceğim ya.
Bismillah.
Biraz acısı eksik.
Hayır.
İyi mi?
Vallahi gayet güzel.
Gerçekten.
Hmm. Hepsi aynı değil mi?
Hı.
Çok güzel. Vallahi çok güzel, ellerine sağlık.
Beraber yeriz.
Ay inşallah. Ben, sen nasıl acı yaptın?
Şey, e, süs biber, hayır.
Eskilerden kullandın.
Süs biberi, bir de Urfa'nın şey yerleri vardı.
Hı. Marketlerde vardı ha, acı Arnavut falan. Ay vallahi benim de belim çok kötü.
Vallahi ben gidemedim. Gidemedim. Bir de midem çok kötü bugün.
Şimdi bu saatte Eltim'e geldik çünkü kızlar konserden geç geldi. Ee, bak sana bu çiçeğin bir şeyini söyleyeceğim. Dur.
Ee, kızlar konserden geç geldi. Yarın da görümcem gidiyordu. İşi var çünkü. Ee, çalışıyor kendisi. O yüzden Eltimgil'i göremeyecekti yani. O yüzden bu saatte geldik. on bir buçuk ve biz buraya kahve içmeye geldik. Serbi bak bir uygulama var şu çiçek için.
Hı.
Çiçeğini böyle okutuyorsun. Çiçeğin ne istiyor onu söylüyor. Mesela senin yaprakları böyle süt mü istiyor işte ne?
Yo, ben su veremedim.
Ha odur. Hı, tamam.
Ondandır.
Afiyetle yeriz canım salçaları da inşallah.
İnşallah. İnşallah inşallah beraber.
Yani şey normaldi yani. Ya biraz durumu yiyorlar. Herkes bunu derdi.
Baksın.
Görmüyor niye? Kaz iyidir ya.
Hayır, bu yandaki için.
Yine taksın niye?
E bizim Diyarbakır gibi değil, bizim çok kısa mesafedir sana. Diyarbakır'da mesafedir.
Evet efendim anneciğim. Bilmiyorum ki ne istiyorsun anneciğim.
Artık sık sık gelirler zaten onlar demek ki.
E zaten her hafta sonu <clears throat> geliyorlardı. Karıştır Ayşe abla. Ben alırdım ama sen niye bak. Ne annem ne?
Bu senin sanırım.
Yok bu senin açık, bu benim koyu.
Seni yiyebilir miyim? Fıstık seni yiyebilir miyim? Ay bu neydi ya? Seni yiyebilir miyim? Ay bence de.
Ama çok ayıp.
Seni yiyebilir miyim? Ay ama olmaz ki öyle.
<laughs>
Ben gidiyorum ben, biliyor musun?
Ne?
Ben eve gidiyorum bugün.
Ne?
Eve gidiyorum bugün.
Gitsin mi hala? Ya.
Bizim evde Bizim evde
Ne?
Ay bizim evde uyuyor, ben seni yerim
Bizim evde uyu.
Senin yatağın var.
seni.
Senin yatağın var.
Evet, Nisan'ın yatağı benim yatağım oldu.
Olsun mu onun?
Hı?
Ha.
İsa içeride oldu, İsa içeride oldu.
Ay sen artık tam konuşuyorsun.
Uyudu oldu değil.
Sen artık tam konuşuyorsun.
Ama çok kaba konuşuyor. Safa zengin fakiri izliyor da fakir gibi konuşuyor işte.
<laughs> Keşke zengin gibi konuşmayı denesen.
Keşke zengin gibi konuş. Herkes öyle diyor. Çok kaba konuşuyor.
Hakkı çocuk.
Bak çocuk.
Tam Diyarbakır çocuğu olacaktı.
Ha. Abisi nasıl konuşuyor, nasıl konuşuyor?
Sen burnun mu tıkandın?